Herkese merhabalar. Cananın Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sofralarınızı süsleyecek lezzetli ve lezzetli közlenmiş kapya biberden meze tarifi hazırlıyorum. 5 adet közlenmiş kapya biber. Ben odun ateşinde közledim. Fırında da közleyebilirsiniz. 1 tutam maydanoz, 1 su bardağından 2 parmak eksik ceviz, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay bardağı sıvı yağ. Bunların hepsini blenderdan geçirelim. Mezemiz sunuma hazırdır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız.